Çift U Çiftliği kanalından herkese ilginç bir başlangıçla selamlar sunuyorum dostlar. Bugün videomuza böyle başlayalım dedim. Karınca misali, karıncalar çalışıyor elinden geldiğince. Kışa hazırlık var. Biz de elimizden geldiğince çalışıyoruz. Kışa hazırlıklarımızı yapmaya çalışıyoruz. Şu anda ben de ikinci cepheyi e, tamamlamış bulunmaktayım. Siz hatta bir önceki videoyu e, izlerken ben de buraları tamamlamış oldum bu arada. İkinci cephemiz de tamamlandı. Şimdi altlara sıra geldi artık, ormanlık bölgeye. Ormanlık bölgeye geçmeden önce de karşı tarafta muhtarın koyunları görüyorsunuzdur şurada. Uzun zamandır bu taraftan video çekmemiştim. Şimdi muhtarın yanına inerken çekeyim dedim. Hatta burada çok güzel kaktüsler var. Bunların adını bilmiyorum ama yani çiçekleri gerçekten muhteşem oluyor. Bir zaman sonra artık böyle insanın gözünü alıyor gerçekten. Alice Harikalar Diyarında gibi oluyor. <laughs> Müthiş bir e, ambiyans oluyor. Hatta aşağıda yavaş yavaş çoğalmaya başlamışlar. Müthiş ya gerçekten, yani bunun o inşallah tam zamanında da döneminde de tekrar buraya inip bir çekerim. Şurada güneşten parlıyor biraz ama ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bunların hepsi daha da büyüyor ve insanın gözünü kamaştırıyor. Alice Harikalar Diyarı'ndan bir başka renk daha. Ya gerçekten müthişler. Şu an ikisi de kamerada, ekranda. Harika ya, bu müthiş bir renk. İnşallah kamerada da benim gördüğüm kadar güzel görünüyordur. Şimdi muhtar önde, koyunlar arkasında. Ben daha arkada ve bugünkü dostlarım da yanımda. Hatta biri öne geçti ama <laughs> biz de onlarla devam ediyoruz. Değil mi oğlum? Bu isimsizmiş. Biraz yılışıyor biraz ama <laughs> iyi anlaştık. Şimdi oturunca yine gelir. Pati ver, pati ver, pati ver. Aferin. Aferin. Ato. Oğlum. Pati ver. Pati ver. <laughs> Ya Allah'ım. Şımardılar iyice ya. Tiplere bak ya. Ya oğlum siz nasıl çoban köpeğisiniz ya? Böyle çoban köpeği mi olur ya? Gel pati. Pati ver sen de uzaktan uzat bakayım bir pati uzat. Patini uzat. Pati ver. <laughs> Hay Allah'ım ya. Ya çok güzel hayvanlar ya. Ato burada. Ato. Ato karizma. O mesafeli takılıyor. Bunlar, bunlar burada. Bunlar pati canavarı. Bunlar pati canavarı. İnşallah elimi kapmazsın ha. Kaynaştığımızı umut ediyorum ama. Hadi bak. Çok yaşa. Arkada belli oluyor mu acaba şu anda? Arkada ziyafet var. <laughs> Işık biraz ters oldu ama. Ay Allah'ım ya. <laughs> Tip çok güzel. Şimdi muhtarın yanındayım. Muhtarla konuştuk demin. Ya ben uzun zamandır bu kekik işini düşünüyordum aslında yani. Hani sezonu kaçırmadan bir şekilde toplayalım bir yerlerden diye. Sağ olsun o, sen hayvanların peşinde mi gördüydün onu?
Yok, komşu köye giderken.
Ha. Komşu köye giderken görmüş. Bir bölgede güzel varmış böyle bayağı da. Şimdi bakalım aksilik olmazsa yarın sabahtan bir gideceğiz. Ee, o mıntıkayı bana da bir göstersin.
Evet.
Ben oradan birazcık şimdi toplayabildiğim kadar e, toplamaya çalışacağım. Şimdi muhtarın yanından ayrıldım. İbrahim abi gelmiş, yukarıdan seslendi. Şimdi bir onun yanına geçeyim. Vallahi muhtar kızacak en sonunda. Şimdi de görünüyor mu bilmiyorum. İki beyazı taktım peşime. <laughs> Alice Harikalar Diyarı'nda iki beyazla yolumuza devam ediyoruz. Evimize doğru çıkıyoruz. Onlar da peşimden geliyor vallahi yani. Ben onları çok seviyorum. Onlar da beni çok seviyor. Sarı gitti, beyaz geldi. Arkada da öbürü var. O da geliyor. <laughs> Çok güzeller ya. İnşallah bir gün kendi köpeklerimiz de olur. Onlarla da bu dağda bayırda gezme şansımız da olur inşallah. İbrahim... Anam dur, ters tuttum ya.
Evet.
Yok, niye böyle oldu?
Ne oldu? Hep nasıl olur? Ne oluyor?
Dur.
<laughs>
Şimdi İbrahim abi gelmişti. Ben de onun yanına geldim tekrar yukarı. Oturduk şimdi laflıyoruz. Onlar da... Dur, çok salladım yine kamerayı ya. İ- Allah Allah, şimdi baykuş.
İşte bu güç.
İbrahim abi gelmişti. Az önce aşağıdan seslenmişti. Ee, ben de muhtarın yanından geldim şimdi yukarı. Oturduk burada. Şimdi muhabbetimizi yaptık.
Ne yapıyoruz?
Bir zamandır da görüşemedik. Siz göçtünüz öbür tarafa.
Ya,
Eskisi gibi görüşemedik. Şimdi inşallah bakalım fırsat olursa ben mi gideceğim ziyarete?
ya gel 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 ya.
Ee, orada inşallah bakalım. Yarın sabah da şey, Fenerlere gelecektim.
Met, gel gel gel. Orada metre olsun burada.
Ha, onu da buluruz.
Bunlar burada, olsun burada. İyi olur ya.
Aynen, bir hep beraber otururuz konuşuruz orada. Muhtarın bahçeyi arıyordum ama bulamadım. Bir iki tur attım buralarda, telefonla çekmiyor. Neyse en son <laughs> Ekrem dayıyla karşılaştık. Şimdi onu takip ediyorum. O dedi gel ben götüreyim seni. Muhtar teşekkürler ya. Vallahi menba gibi her taraf şey.
Kekik.
Kekik.
Kekiklerimiz on numara. Organik.
Organik dağ keki.
Dağ kekiği. İsteyene çuval çuval gönderilir. Kekiklerimiz on numara.
Bak sen iyice şeysin ha.
Ha.
Reklamcı oldun ya.
Sen ya daha dur bakalım da yeni başlıyoruz.
<laughs>
Daha yeni başlıyoruz.
Beni güldürüyorlar.
Toplaması kolaymış da bunu ya.
Güzel.
Ben daha zor sanıyordum ama çatır çatır çekiyorsun, değil mi?
Bunun belli heh, belleri gevrektir bunun. Hemen kıvırdı mı kopar kendi.
Oradan geliyor.
Evet, şu an Uluç Bey e, kekik hasadına başlamış durumda. Çok hızlı bir şekilde çalışıyor.
Ya o kadar hızlı çalışamıyoruz da. Ama yine de yapmaya çalışıyoruz.
Maşallah maşallah, bu cengaver gibi mübarek.
<laughs> Ya muhtar sen valla bu işi sevdin ha.
<laughs> Güzel.
Geçen İbrahim abiyle de çek dedik. O da böyle şey yaptı. Sevdi, onun da hoşuna gitti.
Evet.
Ya. Ama güzel oldu valla. Siz de yardım ettiniz. Böyle hızlı hızlı toparlayabildik yani.
Evet, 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 evet. Bu organik kekiğimiz. Siparişler alınır. İlaç, gübre bulunmamaktadır. Sadece doğal.
Valla tam şey gibi oldu ha. Reklam işi gibi oldu. Hani televizyona falan çıkıyorlar ya, öyle reklam yapıyorlar.
Yok yok doğal ya, dağdan işte bak. Dağdan doğal kekiğimiz bu.
Yılan çıkmaz değil mi buradan? <laughs>
Yılan çıkmaz çıkmaz.
Yılan çıkarsa bir de
Aman dabanları yağlayacaksın.
kameralarda sonra yılan soktu diye bir de burada, burada oturup ağlamayalım sonra.
<laughs> Dabanları yağlayacağım uzman.
Valla altlar hep kayalık. Buralarda vardır kesin ha. Değil mi?
Va yoktur yoktur ya. Evet, şu an rampayı sarmakta. Kayalığı sarmakta. Şu an avlunun içine kaçtı. Bir nebze kurtuldu.
Allah kayıyor ayağımın altındaki ya. <laughs>
Bunlardan bir güzel bir gelir beklemekte. Yani kekiklerimiz organik. Dağdan. Uluç Bey de daha iyi bilir.
Valla sen daha iyi bilirsin. Sen hatta şey dediydin ya. Sen Lokman'ın yanında mı şey yaptın?
Evet, yirmi yıl Lokman'a hizmet yaptık yani.
Çalışmıştın. Ya. Ya işte sen aslında çok ot biliyorsun da ya şey yapmak, vakit olması lazım.
Evet, evet.
Vakit olsa doğada çok güzel otlar var aslında ama işte
Evet. Çeşidimiz bol.
aynen işte.
Yani biz
Yani vakit olacak, onları bir şekilde
değerlendirmek lazım.
değerlendirmek lazım. Aynen köyün içinde de var mesela, şimdi onları da toplamak lazım.
Evet, bizim de ya bildiğimiz bir nebze otlar, şeyler var, şifalı otlar var da biz de elimiz ermediğinden, vaktimiz olmadığından yapamıyoruz yani.
Hı hı. Evet. Ama neyse onları inşallah öğrenirsek, zamanda bulursak
Evet, evet, onlara da bir faal Evet. Faaliyeti geçireceğiz yani.
evet güzel şeyler olur. Ya sonuçta nimet ya, şifa yani hani baktığında.
Aynen o olur. Aynen o.
Yani inşallah aynen inşallah zaman içinde güzel toplarız, bir şekilde değerlendiririz bunları da.
Şifa, şifa kaynağı bunlar. Evet. Yağ olur, çayı olur.
Tabii.
Organik yani bu.
Kurutuyor, suyu oluyor mesela, kekik suyu yapıyorlar falan.
Evet, evet. Kaynatılıp suyu oluyor hep.
Düşersem kaydı durdur, tamam mı? <laughs> Allah bismillah.
Evet. Uluç Bey şu anda hızlı bir şekilde çalışmakta. Kendilerine kolay gelsin dili, diliyoruz.
Şimdi bugünkü artık toplayabildiğimiz kadar topladık. Şimdi muhtarların da işi var. Şimdi bir yandan oraya geçelim.
Ya biz de bayağı bir topladık zaten, bunları anca ayıklarım <laughs> herhalde ben de. Ayıklarım, sererim güzel ya da bağlarım, demet yapıp kuruturuz falan.
Evet.
Bir şekilde güzel olur. Biz şimdi yola devam edelim. Sonrasında da vakit olursa ben yine aralarda yolu öğrendim nasıl olsa. Gelirim buralarda devamını da toplarız. Allah güzel oldu ya.
Evet.
Ve işte yolumuz da bu. Tam böyle gerçek anlamıyla ormanın içinde, orman yolu, orman içindeki dağ kekiği. Saat altıya on var ve yollardayım. Yine değişik işlerin içinde buluyorum kendimi dostlar. Bakalım hakkımızda hayırlısı, orada çekim yapabilme şansım olacak mı bilmiyorum. Olursa keyifli olur, olmazsa sonrasında anlatacağım dostlar. Evet dostlar, bekliyoruz şimdi. Bakalım acaba bu yolculuk nereye varacak? Hep birlikte göreceğiz. Dostlar evet, sizlere aslında çekmek istiyordum ama işte bu hani telif vesaire falan bir takım sıkıntılar olabilir. Ee, o yüzden e, çekemiyorum. Yani çektiğim bir parça vardı hatta. Çekerken de denk geldik. Onu da he, hemen gelip sildirdiler zaten. Ee, neyse şu an neredeyiz? Hani kısaca ondan bahsedeyim. Yakın zamanda vizyona girecek olan bir film var. Şu anda e, onun setindeyim. Bir figüranlık işi falan vardı. Bir arkadaşım bahsetti bana da buradan. Ee, şimdi geldik, oradayız. Ee, yani dün buradaydım. Bugün de buradayım. İşler, köydeki işler tabii biraz aksıyor bu durumda ama e, dedik bir değişiklik olsun. Paylaşmam çok uygun olmayacak belki. E, ismi yine dediğim gibi telif melif falan birazcık sıkıntılar olmasın. Zaten set içinden çekemiyorum. E, onun haricinde e, şu orta alanda çekerim belki diyordum. Yine orada da sıkıntı olabilir dediler. E, o zaman çekmeyelim dedik, yayınlamayalım dedik. E, paylaşıp böyle güzel bir renk olsun istiyordum ben de kanalda ama e, yapamadık. Her neyse. E, yani bu sebeple dün akşam da hatta videoyu o yüzden yükleyemedim. Yani normalde biliyorsunuz iki günde bir atıyorum aslında video. Ama dün yükleyemedik. E, böyle olunca da şimdi e, hani ekibin arkasında boşlukta bir yerde şöyle bir videoyu da tamamlayıp sizlere veda edeyim istedim. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.